Hı?
Video mu?
Hı. Işık parlak geliyor. Domuz gibi kokuyor.
Allah Allah, ne kadar tuhaf.
Bolu. Neresi burası? Kanlamış mı?
Yayladınlar.
Yayladınlar köyünde domuz avı. Kardeşimiz bunu halletti. Bu da belletti. Bu da terletti.
<laughs> Koplaya bak. Şu kana bak bak şuraya tutsana bunu.
He.
Bak hala.
Vuruluş yeri yukarılar. Sürüklendiği yer it oğlu itin. Domuz oğlu domuz.
Yeter, projektörü bitti.
Bu da otuz dört plaka araba. Bir